Sana bol bol balon getirdim. Okuma yazman var mı? Oo, baban sana okur o zaman.
Sana çok selamlar getirdik bütün arkadaşlarından, herkesten.
Nice yıllara Yusuf.
Yusuf, seni çok seviyoruz.
Orada özellikle Yusuf'un mesajını ileteceğiz.
Allah razı olsun. Yusuf'un o kadar ailesi olduğunu biz de gördük. Çok teşekkür ederiz için.
Annesiyle telefon irtibatı var mı çocuğun?
Yok. Telefonu burada zaten. Annesinin telefonu burada. Şimdi orada Evet, Bir hat göndermişler.
Hani cezaevi koşullarında böyle bir irtibat sağlanabiliyor mu?
Kendi hattını vermiş. Hangi gün olur onu bilmiyoruz.
Ha, daha başlamadı henüz.
Bizi arayacak. Ha, daha başlamadı.
Şu an Yusuf ne olarak biliyor? Başka bir yerde tedavi oluyor mu zannediyor?
Başka bir hastanede.
Tedavi oluyor düşünüyor.
Yusuf'un şu anda yapabileceğimiz neye ihtiyacı var?
Şu anda moral için annesine ihtiyacı var. Başka da bir şeye ihtiyacı yok. Allah razı olsun. Zaten yeteneksiniz, yapmışsınız.
Size ne gibi destek verebiliriz başka yani sizin bir isteğiniz?
Başka çocuğunuz var mı?
Yok.
Onlarla tek çocuk.
Yok, sadece
Refakatçi falan devamlı burada mısınız?
Evet, yani o tedavi.
Yani refakatçi dönüşümü vesaire.
Değişme şey-
Aynen.
Konuda
Aynen.
Şöyle başka birisi olursa daha çok morali bozulur diye hep yanında ben kalmak istiyorum. Yani şey yani ihtiyaç
Ama olur da refakatçiydi, şuydu buydu.
En azından sizin bir aracılık yapabiliriz.
Haber verin.
Yani başka bir ihtiyacınız olursa biz gidip
Yani şöyle bir iki saat dinlenebileceğiniz bir durum olsa.
Aynen. Aynen.
Dinlenirim ben burada ya. Çocuğun yanındayken dinlenirim.
Tamam.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Yani ilgili İlgi iyi değil mi?
Hastane olarak iyi bir hastane. İyi ilgileniyor. Allah razı olsun. Yani o konuda
Hani Evet. Hep mutlu olacaksın. Hı hı. Sadece yatıp dinleneceğiz birazcık, o kadar şimdilik. Tamam mı tatlım? Anne de gelecek zaten yakında.
Burada abilerin seni bekliyor.
Evet.
Top oynayacak mısınız?
Hı hı.
Dün eşi geldi ya. Faruk Hoca geldi.
Yusuf, seni çok seviyoruz.
Yusuf, yalnız değilsin. Seni çok seviyoruz. Bir an önce şifaya ve annene kavuşmanı diliyoruz.
İyi ki varsın Yusuf. Her zaman olacaksın.
Yusuf annesine kavuşsun.
Yusuf annesine kavuşsun.